Buyur Uğur Beyciğim, otur.
Afiyet olsun abicim. Afiyet olsun abla.
Abla mı? Münasebetsize bak! Ben nereden ablan oluyorum senin? Kazık kadar kız utanmadan abla diyor bana!
Saygı gösterdik, abla dedik. Yoksa kusur mu ettik?
Ben bu kızla aynı masada oturmam.
Kalk öyleyse yavrum.
Ben bu evin hanımıyım, o kalksın.
O da şeref misafirimizdir, kalkamaz.
Ya ben? Ben neyim bu evde?
Sen nankör karının tekisin.
Ben mi? Ben mi?
Bu kız senin erkeğinin hayatını kurtarmış, ona teşekkür edecek yerde hakaret ediyorsun.
Bir sokak kızıyla, bir gecekondu yosmasıyla bir tutuyorsun beni.
Peki sen nereden geldin sevgili hayatım? Saraydan mı? Unuttun mu barlarda çalıştığın günleri?
Rica ederim, bu kadar hakarete dayanamam.
Daha fazla hakarete uğramak istemiyorsan özür dile misafirimizden.
Boş ver abi, gerek yok.
Sen karışma. Özür dile.
Özür dilerim.
Asıl ben özür dilerim. İstemeyerek ağzınızın tadını bozdum.
Yemeğini yesene.
Hı.